Efendim herkese merhaba. Bismillah deyip başladığım bir e, başlangıç bu ilk videom. E, pratik, lezzetli tarifler sunmak istedim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah hepimize. Burada e, nuggetlı bir börek düşündüm. İç sosu için yumurta, sıvı yağ ve yoğurt kullandım. Güzelce yufkamı bunu, bununla buladıktan sonra yufkayı ikiye bölüyorum. E, nugget köftelerimi içine yerleştirip e, sarıyorum ve tavada alt üst kızartıyorum. E, böyle yerleştirdikten sonra e, çok lezzetli, genç arkadaşlarımın da e, hemen yapabileceği pratik bir e, tarif. Çok da gerçekten lezzetli oldu. Sahurda bu arada herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere.